Merhaba arkadaşlar. Sizleri uzun Ar-Ge çalışmaları sonunda imal ettiğimiz Leon Işık Sistemi hakkında bilgilendirmek istiyorum. Leon Işık Sistemi, L E D ışık sistemi ile neon ışık sisteminin artılarını bir araya toplanarak üretilmiş olan yeni bir üründür. Bu ürün üç ana bölümden oluşmaktadır. Bu ürünün öncelikle arka kısmı, üzerinde askı aparatları bulunan, üzerinde kanallar bulunan ve bu kanallara şerit led, piyasada bulunan silikon şerit led döşenerek elde edilen bir üründür. Bu ürünün şeritten döşenmiş hali şu şekilde olup basitçe kalifiye olmayan insanlar tarafından dahi döşenebilerek oluşturulabilen bu ürün vasıtasıyla piyasada e, sıcak satış yapılabilecek bir ürün elde etmiş bulunuyoruz. Bu ürünün üst kısmında yarı şeffaf plastik madde eklenerek hem kapak kısmı hem de ürünün ana kısmı tamamlanmış olmaktadır. Bu ürüne altına döşediğimiz renk, e, ledin rengi sayesinde ürünün kendi rengi oluşmakta ve istediğiniz renklerle ürünü istediğiniz renklere ulaştırabilmektesiniz. R G B L E D kullanarak da rengin değişmesini de sağlayabilirsiniz. Bu ürünler yirmi altı çeşit olup her gün yeni kalıplar, yeni kalıp sistemleriyle yeni ürünler ürün portföyümüze eklenmektedir. Bu ürünler özel çalışma yapılması dahilinde en az elli adet olmak şartıyla kalıp çalışması yapılarak yeni ürünler üretilebilir. E, Veyahut da piyasada bulunan elli adet üzerinde e, tasarlanabilecek logolar özel çalışma sayesinde üretilebilir. Bu ürünlerin haricinde piyasada reklamcılıkta kullanılabilecek on beş santimetre yüksekliğinde modüler hard sistemleri de ürettik. Bu ürünü size kısaca şöyle tanıtmak istiyorum. Bu ürün yine üç kısımdan oluşan arka kısım, içerisinde kullanılan silikonsuz led ve ön tarafından oluşturan yarı saydam plastik kısımdan oluşmaktadır. Bu modüler hard sistemin içerisine pratik bir şekilde led sistemi döşenerek ürünün e, ana alt kısmı oluşturulmakta ve bu ürün fişe takıldığı takdirde L E D ışık sistemi gibi çalışmaktadır. Bu ürünün dezavantajını biz ortadan kaldırmak için ön tarafına uygulamış olduğumuz yarı saydam plastik kısmı ekleyerek ürünü neon görüntüsüne çevirip e, piyasada yeni bir ürün elde etmiş oluyoruz. Bu ürünleri soketlerin birbirine ekleyerek çok hızlı bir şekilde tabelacılık sistemi için yeni çığır açabilecek e, sistemler elde edilmiş oluyor. Bu sistemleri Türkiye çapında birlikte çalışarak e, bayilik sistemi oluşturmayı istiyoruz. Size ekte gönderilecek olan, olan adres bilgileri, telefon bilgilerine bize ulaştığınız takdirde ürünün gerekli olan bütün bilgileri size aktarılacaktır. Bu ürün Türk Patent Enstitüsü tarafından koruma altında olup ilgili arkadaşların hepsine e, çalışmalarından dolayı başarılar dileriz.